Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu sezon jetonları olacak. Bir önceki ayda biriktirdiğimiz sezon jetonlarını nasıl biriktirdin gibisinden yorumlar da aldım. Basit. Bir kere bir ay 30 gün, en kötü bir 30K'nız zaten var. Onun dışında artılar neler? Mücadeleleri olabildiği kadar ileri götürmeye çalışın. Oradan bir 2-3K'da olsa kasmaya çalışın. Onun dışında daha açmadık. Buradaki ücretsiz sezon madalyaları, buradan da belki 2-3K gelir. Bunları olabildiği kadar toplayıp harcayacağız. Bugünkü videomuz dolu dolu geçecek. Neden? Sandıklarımız var. Buradaki lig ödüllerimiz var. Ve tabii ki sezon jetonlarımız var. İlk önce hızlı bir şekilde buradaki 38 ödülü alalım. Ben olabildiği kadar da hızlandırırım. En alttan başlayıp 38 ödülü alalım. İnşallah buradan 1-2 tane efsanevi gelir. Zaten burada bir tane efsanevi sandığımız, bir tane büyülü sandığımız var. Destansı ender sandıkta çok bir şey çıkacağını sanmıyorum ama şurada büyülü sandıktan ve buradaki taş sandıklarından 1-2 tane efsanevi gelirse çok güzel olur. Şimdi bismillah başlayalım. Evet arkadaşlar, spam yapmaya çalıştım olabildiği kadar. Çünkü spamda daha çok geliyor bu efsanevi kartlar. Taş sandıklarında ve altın sandıklarında. Bu ilk efsanevimizdi. Son 10 ödül. Evet arkadaşlar, taş sandıkları bitti. Sadece bir tane efsanevi çıkarabildik.
Hemen buradaki ender sandığımıza bir açalım. Burada genellikle ender kartı çok fazla veriyor. Baksanıza 9 tane çarpma. İskeleti fazla verdi. Binici verdi. Onda da elit kart. İyi elit kart kastık ama. Hani taş sandıkları sayesinde. Şimdi büyülü sandıkı anahtarla açmaya çalışacağım. 3 tane silahşör. Böyle 3-5 verirse çok kötü ya. Vermiyor çünkü efsanevi. Yani gördüğüm en kötü büyülü sandık diyebilirim herhalde ya. Evet. Ne gelsin? Tomruk gelsin. Tomruk gelsin. Bakalım şansımıza ne gelecek? Haydut. Güzel. Bence gayet iyi. Haydut'u da fulllemeye çalışmaya hani böyle düşünüyordum zaten. Hemen şurada flama kutumuzda bir tane flamamız kaldı. 100 tane de flama şeyimiz var. Hemen açalım. Onu da alalım. Tatlı bir flama. Buradaki 8'de 8 hepsini aldık. Evet arkadaşlar, sırada efsanevi yolundaki ödüller var. En son nerede kaldık? 7'ye 3 maç kalmış. Ben bunu işte pazar günü, yani siz bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle pazar günü izliyorsunuz. 7 olurum da şuradaki elit kartları alabilirsem hani ona uğraşırım. Hemen şu en alttan başlayalım ödüllerimizi almaya. Güzeli sıradan. 6000 güzel. Elit kart en önemlisi. Büyük ihtimalle 50.000'de elit kartımız olacak. Zaten ifademizi almıştık. Güzel. Bir tane hero Joker kartı. Küçük Prens için topluyoruz. 10.000 ve 50.000'i geçti. Güzel.
Dart Goblin'i, 12.000 altın. Bunlar da toplanır. Şimdi 50.000 elit kartı geçtik ya. O bize şimdilik yeter. Şimdi sırada ne yapıyoruz? Şimdi geliyoruz zurnanın zart dediği yer. Sezon jetonları. Nasıl harcayacağız? İlk öncelikle kitap. 3 tane evrim parçası. Tabi yarasa. Bir tane normal evrim parçası. 3 tane joker efsanevi kart. Kalırsa da, ki kalmayacak. Kalırsa da burada eksiklerimizi tamamlarız. Şimdi depomuzda var. Hiç 100 taş altın vermeden şey yapabiliriz. Kullanabiliriz. Neler var? Bu şekilde göremeyiz. Ama şuradan bakarsak daha güzel olacak. Şuradan sıradan kartlara baktığımızda, ya ben baktım. Şu an en az sıradan kartımın olduğu şey kraliyet paketi. 5000 tane var. Diğerlerine bakalım. 7000, 7000, 9000. Hani ne kadar azsa ona kullanmayı tercih ediyorum. Aslında taş da alabiliriz. 100 taş ama olabildiği kadar ilk önce tüm kartlarımı fulllemeye çalışacağım. Şu an en az kartımın bulunduğu birlik kraliyet paketi. İlk önce yükseltelim. Şu an 12 oldu. Az önce kazandığımız tüm paralar buraya gitti. 13 oldu. Şimdi 800 kaldı. Yani 4200'ü kitaba vermiş olacağız. Yani bundan sonraki kraliyet diyorum. Bundan sonraki kitapları kullanmaya hem sıradan için kullanmaya gerek kalmayacak. Çünkü hepsine neredeyse var yani. Ya, hepsi var ya. Hani zaten ruhlar tamam. Okçular olsun. Yani çoğu fullenmeyi bekliyor. Para basıp fullenmeyi bekliyor. Şimdi kitabı alalım. Her şeyi sırayla yapalım. Güzel. Evrim parçalarını alalım. Yarasalar.
Üçünü de aldık. Buradan da Joker parçamızı alalım. 3 tane Joker kartı. Tabi bundan sonrakini dolu olduğu için rastgele atacak. Rastgele atmasın. Bizim istediğimiz bir karta şey yapalım. Yükleyelim. Aslında az önce haydut çıkmıştı. 4 tane ekleyerek devam edebiliriz yani. Onu da şu an 13 yaptık bildiğim kadarıyla. Hemen bunun sonuncusunu da alalım. Tekrar 17'ye çıktı. 7800 kalıyor. Bayağı kalıyormuş aslında. Sıradan bunlar zaten var. Toplanır. Bu bende full. Yani şu an alırsam Elit Joker kartına dönüşür. Şu an elimde olmayan, az olan destansı kart, iskelet duvar kırıcılar. Bunları alabiliriz. 10 tanesi yani 5000'e geliyor. 2800'de kalıyor. Onları da aşağıdakilere aktarırız. Yani olabildiği kadar elinizdeki destelerin kart sayılarına bakarak en önemlilerini almaya çalışın. Burada bir kere kaçırmamanız gereken kesinlikle buradaki evrim parçası, kitap ve Joker. Bunu bir önceki sezonda da anlatmıştım. Bu üçü olmazsa olmaz. Artı kalırsa buradaki evrim parçası ve buradaki eksik olan kartlar. Ben diyorum ki sıradan kartlarım zaten bunlar full veya full'e yakın. Bu elimdeki kart zaten 14 seviye full. Bu kart yok, az bende. Bunu almak en mantıklısı benim için. Şimdi 10 tanesini alalım. Fullledik. 10 taneyi aldık. 2800 kalıyor. Şimdi ne yapalım? Bu da fullmüş aslında. Bunu almak aslında daha iyi. 3 kere 600 1800 eder. 1000 de kalıyor. Şuradan elit kart veriyor mu onu düşünüyorum açıkçası. Verir herhalde ya. Üzerine ekleme yapmaz diye düşünüyorum. Destansı Joker kartı neye kullanabiliriz ona bakalım.
Aslında atıcıya kullanmak istiyorum ya. Atıcıya kullanmam için de seviye yükseltmem gerekiyor. Şuradan destelerde 9'da olması lazım. 75.000 verirsek 100 istiyor. Bir sonraki seviyede kaç istiyordu ya? Şuradan hemen şeylere bakalım. Destansılarda. 12. 13'ten 14'e ne istiyordu acaba ya? Şu an 13 olan bir destansı kartımız var mı? Var. 200 istiyormuş. Yani ben buna verdikten sonra 70 tane kart harcamak zorundayız. Bakıyoruz. 130 tane kalıyor. Bence mantıklı. Verilebilir. O zaman atıcı bir yükseltelim. Sizin olabildiği kadar kart yükseltiyorum. Ki buradan da 15. kral seviyesini açıp ondan sonra da evrim bölmesini açmam lazım. Yani global oynamam için bunlar gerekli. Şimdi buradan joker kartlarımızı da ekleyelim. 170 tane ekledik. Aa, ben yanlış hesapladım. Şu an 30 tane mi kaldı? Aynen 30 tane kaldı. Bundan sonrasını destansı joker kart alacağız. Devam edilebiliyor aslında. Ki bana göre mantıklı olan şu an bu. 130 tane harcadık çünkü. Ben neden 30 tane kalıyor dedim. 70 tane kalıyor dedim. Hiç bilmiyorum. Tamam bu önemli değil ya. Bunu ben kendi kafama göre de harcayabilirim de. Bu sadece sizin de bilginiz olsun diye. Elit kart veriyor mu diye bakmak istiyorum. Evet veriyor. 100 tane veriyor. Değer mi bilmiyorum. O size kalmış. Bunlar önemli değil. Şimdi gelelim elit kartımız. Ben buradan Mega Şövalye vermek istiyorum. Çünkü ilk günden beri hani 15 seviye olsun istediğim kart buydu. Ama ben dedim ki hani diğer destelerde de kullanabildiğim, kullanılan, en çok kullanılan kartlara vereyim dedim. Hani zehir gibi. Şimdi ben Mega Şövalye'yi fullemiş oldum. Hemen ilk sıradaki destemizden de ücretsiz şekilde yükseltelim.
Mükemmel. Evet arkadaşlar, Mega Şövalye'yi de elit seviyeye, yani 15. seviyeye getirdik. Kendi oluşturduğum destede şu an 3 kartım 15 seviye. Yavaş yavaş hani açılacağız. Olabildiği kadar kendi seviyemizi de yükseltip buradan 54 olup ondan sonra da Kral Kulesi seviyesi ve evrim bölmesini de açmaya çalışacağım. Çünkü globale gidebilmem için bunlar önemli. Rakiplerim de var, bende yok. O sıkıntı olmasın. Olabildiği kadar kartları yükselterek devam edeceğiz. Aslında 2 milyon param var. 54'e kolayca yetişirim. Ama para etkinliği gelir diye düşünüyorum. Ne oluyor? Yükselteceğiniz kartı %50 indirimle yükseltiyorsunuz. Yani 100 bin lira vereceksem, 100 bin altın vereceksem bir kartın fulllemeye 50 bin vereceğim. Böylelikle yükselteceğim kart sayısı 2'ye çıkıyor. Yani bunu bekliyorum. Yani 2 milyona 20 tane kart fullleyeceğime 40 tane fulllerim veya 40 tane kartı yükseltirim. Daha mantıklı geliyor bana. Şu an almadığımız ödüller kalmadı galiba. Her şeyimizi aldık. Her şeyimizi fullledik. Dolu dolu bir video oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda sormak istediğiniz soruları yanıtlamaya çalışıyorum. Beğeniniz beni mutlu eder. İyi günler, iyi eğlenceler.